Şu kupalara bayılıyorum. Aldığımdan beri her şeyi bunda içiyoruz. Çok hoşuma gidiyor. Neydi bunun adı? Hello Melody diye bir sayfa Trendyol'da var satışı. Bayağı seviyorum. Çok hoşuma gidiyor. İlk başta makineye atmaya falan da korkmuştum ama hiçbir şey olmuyor. Bir sürü de şey var, sadece işte anne babayla ilgili falan değil. Aşırı güzel tasarımları var, bakabilirsiniz sayfalarına. İçerisini aşırı dağınık bırakmışız dün gece. Normalde hiç öyle uyumayız. Ama Buğra PlayStation oynuyordu. Ben de çok uykum vardı. Sütümü sağdım, sonra hemen yattım. Şunlar da ben yeni şey aldım. Benim siyah kapaklı bir Paşabahçe sürahim vardı. Biliyorsunuzdur mutlaka. Onun, ondan bir tane daha aldım. Göstereyim hatta. Bir saniye. Şöyle onları ikiledim. O yüzden bunları da yakın zamanda annem gelecek, ona vereceğim. Çünkü ben şu silikon kapakları... Aa, ben çekmiyormuşum ki nereye? Bir saniye. Hı. Ben şu silikon kapakları hiç sevmiyorum. Öyle. O yüzden değiştirdik. Aslında ben alışmıştım da Buğra da hiç <laughs> sevmiyor. İki kişi hiç sevmeyince yapacak başka bir şey yok. Şimdi şunu yerine kaldırayım. Şu suyu da kahve makinesinin içine boşaltacağım. Sizi nereye koysam. Sessiz konuşuyorum çünkü Bulut da Buğra da uyuyor. <laughs> Bu suyu da bitirip artık yıkayıp kaldıracağım bunları. Birazını da içeyim bari. Bu arada nasılsınız ya? Bayağıdır görüşemiyoruz. Bugün günlerden bir Kasım Cumartesi. Kasım'ın gelmesiyle dedim ki artık bir videolara başlayayım. Aslında düzenimi oturttum. Bayağı iyiyim şu an. Ama zor geliyordu açıkçası video çekmek. Yani boş kalan vaktimde kendime vakit ayırmayı e, tercih ediyordum. Ama artık döndüm. Olanlardan bahsedeyim biraz <laughs> neler oldu. Dün robot süpürgem artık tamamen bozuldu. Beni daha önceden takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bataryası bir şey olmuştu. Ay bir dakika yakınlaştırıyorum. <laughs> Neler yapıyorum. Allah'ım Allah'ım. Hı.
Şu emektarım benim artık miladını doldurdu. Kafayı da yedi bataryasıyla birlikte. O yüzden çok mutsuzum. Normalde bayağı işimi görüyordu. Artık göremeyecek kendisi. Zaten son zamanlarda pek bir işe yaramıyordu ama yine de en azından bozuk değildi. Artık bozuk. Yeni bir robot süpürgeye ihtiyacım olacak. Kocacığım ilgililere duyurulur. Onun dışında bir sürü aldığım bir şeyler var ama hepsini açtım size gösteremeden. Sadece biliyorsunuz ki yılbaşı geliyor ve Bulut'a aldığım şeye bakın. O kadar güzel ki. Şuna bakın. Küçük bir Noel Aga olacak kendisi. Şöyle. Bunu Zara Home'dan aldım. Bir de şöyle şapkası vardı. Bu ayrı satılıyordu. Bunu da aldım. Şöyle pompalı falan. Aşırı güzel. sıfır altı ay aldım ben. Olur diye düşünüyorum. Şu an biraz büyük gibi duruyor ama bir aya Bulut şey olur. Zaten altı dokuz ay falan giydiriyorum Bulut'a. Boyu biraz uzun. Aynı bana çek. <laughs> Su için. Neyse, daldan dala atlıyorum konuşmaya. Bir saniye kahve yapalım da. Başka neler oldu? Evdeki bütün halıları kaldırdım. Çünkü Chelsea biraz hastaydı. Ee, iyileşti şimdi. Bir idrar yolu enfeksiyonu kapmış. Nasıl kaptı hiçbir fikrim yok. Bayağı bir antibiyotik tedavisi falan gördü. Bir haftadır onunla uğraşıyordum. Ondan önceki hafta da ben deli gibi hastaydım. Bak o zaman da video çekemedim size. O yüzden de oldu. İki tane serum falan yedim. Ondan sonra bayağı birkaç gün antibiyotik içtim. O kadar kötüydü yani. Ama şimdi her şey yolunda. Şimdi biraz Buğra hasta. İnşallah başa sarmayız. Kahvemi yapayım. Sonra eğer ev halkı uyanmaz da vaktim kalırsa kendi başıma kahvaltı yapacağım. Çünkü dediğim gibi Buğra hasta olmak üzere, o uyanmaz bugün. Üç buçukta da tıraşı var. Biz de onunla beraber çarşıya ineceğiz. Biz biraz böyle oğlumla tur atarız doktorlarda. Buğra da tıraşa gider, sonra buluşuruz. Bir şeyler yaparız. Belki arkadaşlarımızla falan buluşuruz. Bilmiyorum gün nasıl geçecek. Sadece bir ara belki yine E B B'ye gitmemiz gerekebilir. <laughs> Bizim klasik hafta sonu aktivitesi. Ama yok, ihtiyaçlarımız var. Islak mendilimiz bitmek üzere. Bir de şu burun aspiratörleri var ya. Dün serum fizyolojik buldum şeyden ama yedek parçalarını bulamadım o aspiratörün. Aspiratör deniyordur umarım, yanlış bir şey söylemiyorumdur. Onu onlardan almamız gerekiyor. Ama acelesi de yok. Belki de gitmeyiz. Bilemiyorum.
Ani bir değişiklikle Buğra işe gitti. Biz de şu oğlanla bir saniye spora başladık. Köylü kombinini göster. Göster abilere, ablalara ya. Köylü kombinini göster. <laughs> Şimdi bu piyano halısı veli nimet. Bu burada yaklaşık bu. <laughs> Bu da orada yaklaşık bir on beş yirmi dakika oyalanır. Ben de kendime kahvaltı hazırlamak istiyorum. Bir tane French toast yapacağım. Yani French toast dediğime bakmayın. Bildiğiniz yumurtalı ekmek. Tatlı yapmayacağım çünkü. Bir adet yumurta. Şöyle çevirelim. Sonra şuradan ekmek ve bunu buraya koyarsam açamam tabii. Ve peynir. Hatta şurada bir dilim füme var. Karabiberli. Onu da koyalım arasına. Şimdi bunun altını en yükseğe açıyorum. Şöyle bir dilim tereyağı. Bir dilim ekmek.
Güzelce batırıyorum. İyice çeksin diye bekliyorum. Alt üst pişirmeyeceğim. Şöyle hemen koyuyorum. Üstüne de nasıl sığacak buna? Şöyle koyalım. Bir dilim de peynir koyuyorum. Diğer ekmeği de. İki gündür full bu kahvaltı yapıyorum. Bir haftadır canım yumurtalı ekmek istiyordu ama düz yumurtalı ekmek de yemek istemedim. O yüzden böyle yapıyorum. Mükemmel bir kahvaltı. Bunun hepsini bitiremiyorum ben bu arada. Ama yavaş yavaş gidiyor. Şimdi bir yumurta tam geliyor bu arada iki dilim ekmeğe. Bunu kapatıyorum. Kızaracak. En yükseğe açalım. Şimdi hemen bir tersini çevireceğim. Şöyle tereyağını aldırıyorum. Diğer tarafına peynir koymadığım için üstü kayıyor. İki taraflı peynir yapsaydım kaymazdı. Ama çok olur diye koymadım. Bunun olayı böyle. Tereyağını bolca yediriyorum bak. Artık altını kapayabiliriz bence. Bakalım. Bakamıyorum. Evet. Bir daha çeviriyorum. Yallah. Of. Çok güzel. Canınızı çektirdim mi? Bakın şimdi bir de kesince görün. Kalkın ve yumurtalı ekmek yapın. Gerçi çok seveni yok galiba. Mesela benim kocam sevmiyor. Nasıl yumurtalı bir ekmeği sevmez bir insan? Babam çok severdi. Babamla hep yumurtalı ekmek yerdik.
Şimdi gelin bakın. Bulut'un seslerini duyuyor musun? Kesiyorum. Bulut'un süresi dolmadan bunu yemem lazım. Gidiyorum. Ne yapacağız bilmiyorum daha sonra. Ben sizi kapattıktan sonra evi sildim, süpürdüm. Sonra bir kayınvalidem geldi. Onunla falan oturduk. O yüzden şimdiye kaldı kamerayı açmam. Zaten artık temizliği de çekmek istemedim yani. Hep aynı şeyleri görmeyin kanalda diye. Sen bana niye gülüyorsun? Neden gülüyorsun? Şuna bakın. Şu kıyafetine bakın bunun. Annem. Annem gezmeye mi gidiyoruz ya? Düdüğünü açmışsın düdüğünü. Al. Hı. Bulut Bey'i hazırladım. Şimdi dışarı çıkacağız da. Kendimi de hazırlamam lazım. İnşallah. İzin veriyor musun? Evet. Kocam tıraş oldu. Kocacığım.
Kelim nasıl? Görünüyor mu?
Bir eğme de kafanı.
Kelam.
Wow. Şimdi Bulut'a daha çok benziyorsun. Ali Rıza Bey, ne oldu? Karnı acıktı oğlum.
Camım kapalıydı değil mi?
Evet. Şimdi ben yine Yemek Eskişehir gibi bir şeyden Instagram sayfasından bir mekan buldum.
Karnı acıktı. Bizi çok kötü bir yere götürüyor yine.
Bizim artık klasiğimiz oldu bu. Ben her hafta sonu bir mekan bulurum. Ondan sonra oraya gideriz ya arkadaşlarımızla ya yalnız. Sonra o mekan çok kötü çıkar.
Kenara gel, kenara gel. Evet.
Hiçbir yemek sayfasının işini düzgün yaptığını düşünmüyorum. Tamamen. <laughs> Yani öyle demeyeyim de. Yine de sadece reklam yapmak için reklam yapıyorlar. Asla iyi çıkmıyor hiçbir mekan. Bir tane oyma döner maceramız var mesela.
Mağara İbrahim Tatlıses'in doğduğu yere götürdü.
<laughs> Masada böyle ölü sinekler falan vardı. O kadar kötü. Ama döner yine tadı güzeldi. Şimdi Kronos neydi?
Amcalarımın şey.
Kronos'a geldik. Kronos diye bir yere geldik.
Of, otur.
Bunlar da amcaları.
Çocuğu bir bindir şuraya.
Bindir abi.
Şu bir gezsin.
Şu da kurşun dökeceğimiz motor.
Şu bir dön görsün şuraya. Hadi bin.
Gel.
Hadi kalk Bulut.
Hadi.
Bin lan.
Uf, biraz büyük olsaydı da paçana yapışsaydı bir tur attır diye.
Şunu benim motorla gezdir.
Şuna bak şuna.
Bakmayacağım.
Ara gaz verecek mi? Gel bakalım buraya.
<laughs>
Nasıl bakıyor şu an?
<laughs> Bir tek sigara gibi böyle. <laughs> Böyle.
Görmüyor değil mi?
Bir göz burayı gör. Bir tek sigara gibi uzanmış öyle.
Tamam, bana laptopumu ver.
Şaka yaptım, oynamasam. Bunu da kocaman gülle.
Birdiler iki oldular bakın.
Hmm.
Nasıl izliyorlar?
Göremez ki orayı. Nereye izliyor? Ya şu internetten çık be kadın be.
Çıkmayacağım.
Vallahi yedim bitirdim bizi be.
Bu arada yeni bir diziye başladım. Aşırı güzel. Güller ve Günahlar mıydı? <laughs> Aynen.
Allahu Ekber.
Ama çok güzel gerçekten.
Şu Wi-Fi'den çık iki telefondan.
Çıkamam, işim var şu an.
Tamam, sana rica etmiyorum kardeşim.
Sen hayırdır? Oğlum kucağında diye. Bulut. Çocuğu oturtma ya. Bu çocuk iki buçuk aylık daha ya.
Oturmuyor, oturmuyor.
Bu çocuk iki buçuk aylık.
Oturmuyor.
<laughs> Şu ayaklara bak. Oturuyor ve izliyor ya. PlayStation. PlayStation oynayacağım babacığım.
İzlemiyor. Neyi izliyor ya? He?
Ağla çocuğum ağla. Hep ben de ağlamayacaksın.
Ağlama la, ağlama la.
Ağla, kaldır babanı.
Ne ağlarsın la? Git o zaman. Niye oturuyorsun orada? Git işin ne?
Ay şaka gibisin Bulut ya.
Ne?
Günaydın Tosuncak. Ne yapıyorsun? Oğlum sabah sporunu yapıyor. Anısı da kahve içecek. Babasıyla Chelsea hala uyuduğu için biz tek başımıza takılıyoruz. Şimdi tabii ki sade bir Türk kahvesi yaptım. Bulut orada dediğim gibi on beş yirmi dakika oyalanıyor. O on beş yirmi dakikada ne yapabilirsem yapıyorum sabahları. Bugün kahve içmeyi tercih ediyorum. Hatta bir on dakikamız doldu bile. Rutinlerimiz şu şekilde gidiyor. Sabah kalkıyoruz. Bulut'u emzirme. Ondan sonra vitaminlerini verme, altını değiştirme, piyano halısına koyma. Sonra yirmi dakika benim müthiş bir zaman. Manyak bir zaman. Bayılıyorum. Şimdi bunu içeceğim yüksek müsaadenizle. Bakın şimdi kocamı uyandırmak için ne yapıyorum? Çocuğu buraya bırakıyorsunuz. Uyanmak zorunda kalıyor. Aynısını yaptım. Klonladım.
Sahiplenen Erko. Tutuşu bu. Kus oğlum üstüne. Bütün gece ekşimik kokusuyla uyudum.
Ben de.
<laughs>
Omzumda kusmuk hala da var.
Gece on iki gibi gazını çıkarırken Buğra'nın üstüne kustu Bulut. Sonra biraz sildik ama bütün yatak ekşimik kokuyor. Değil mi? Yastıklar da kokuyor. Gıdıya bak.
Niye rahat durmuyorsun? Boyuna bir şeyler ıstırıyorsun.
Bakışa bak. Bekir Reis. Çeneye bak. Ne oldu annem? Sıktı mı seni?
Zırlama. Ben seni babarım.
<laughs>
Kızıyor kızıyor.
Nereye bakarsın? Alacak. <laughs>
Hadi bağır. Bağırsana. Gücün yetiyor mu? Hı? Aa.
Acıkmış olamazsın. Mümkün değil. Ne? Hayır. Acıkmış o.
Bana söyledi o karnı acıkmış. Çok acıkmış.
Daha yeni yedin. O sadece gezmek istiyormuş. Kucakta. Baba uyansa da beni gezdirse diyor.
Babam. Babam. Telif yemiyor mu?
Yerim. Onları baba oğul içeri bıraktım. Şimdi bir bitki çayı yapacağım. Kahvaltıdan önce. Hangi bardakta içsek? Bakalım. Bardak seçelim. Kocama Barbie'li bardakta yapayım. Kendime de Starbucks'ın şöyle bir bardağı var. Ben de onu da yapayım. Şu mutfağın haline bakın.
Ama halledeceğiz. Kendime rezene yapıyorum. Buraya da şöyle bir şey yapıyorum. Bunlar yeni çıkmış bu arada. Baya güzel tatları. Üç çeşidi vardı. Bize deneme poşeti gelmişti. Oradan denedik. Bu da sonuncu deneyeceğimiz olacak. Bu da güzeldir diye düşünüyorum ama. Kokusu çok güzel. Kocam çok iyi bulaşık yıkar. Oğlum da çok iyi ağlar. Ne yapıyorsun?
İyi İbrahim.
İyi. Oğlumuzun bu hafta sünneti var biliyor musunuz? Ne olacak?
Güllük gidecek Müjgan.
Ne yapacağız?
Nasıl geçecek bakalım.
Oğlum, oğlum çok güçlü biri, başarabilir. Şimdi babası bunları yıkarken sterilizasyona... Sterilizasyon mu?
Sterilizatör.
Sterilizatöre mi?
Sterilizatör.
Sterilizatör sterilizasyon mu yapıyor?
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Gel vızıltı bu.
Sterilizatöre koyacak onları. Ben de bulutu uyutmaya çalışıyorum ama mümkün değil gibi duruyor. Ben kamerayı unutmuşum. Bakın. Bakın oğlumun teyzesi geldi ya. Bakın ya. <laughs> Uykudan uyandı. Biz de yemek yedik. Şimdi sofrayı topluyordum. Kamera aklıma geldi.
Merhaba.
Biz Bulut'un yeni kankisinin yanına gideceğiz.
Merhaba.
Bir günlük, yok iki günlük mü oluyor aslında şimdi?
İki günlük.
İki günlük bir bebiş göreceğiz birazdan.
Kendinden küçük.
Yolcan mı? Teke tek attıracağız size. Tosun. Şimdi gidip mutfağı toplayacağım. Çocuğu satmışken mesai bitti. Biri gelince eve direkt benim mesai bitiyor. Mutfağın haline bakın. Sadece makarna yaptım. Bir de somon. Başka hiçbir şey yapmadım. Mutfağın hali budur. Allah'tan makineyi boşalttım da şimdi onu yapacağım. Şöyle hediyelerimizi hazırladık. Çido da çok güzel bir çiçek hazırladı. Bebek ziyaretine gideceğiz. Yeni doğan bebek görmeyeli iki buçuk ay oluyordu. Yeni doğan bebek göreceğiz birazdan. Çok heyecanlıyım. Ama oraları çekemem muhtemelen. Şu müziği kapatayım. Şimdi bebiş sevmeden çıktık. Baby Mall'a geldik. Bir şeyler alacağız. Dün gelememiştik. Oğlan uyudu çok şükür. Bu saatlerde arabayla bir yere gitmeye bayılıyorum. Uyuyor ve eve gidince de uyuyor, uyanmıyor. Çok hoşuma gidiyor. Uyutmakla uğraşmamak. Kendinden geçti şu an memeyi falan. Müthiş. Beklediğim performans buydu. Biz de şimdi bir şeyler alıp çıkacağız hemen. Uzatmadan. Reisin masrafı bitmiyor. Değil mi aşkım?
Vallahi oğlum sen de masrafsız.
<laughs>
Nereden buldun bunun onlusunu da aldın koydun oraya ya.
Biz şimdi eczaneden aldık geçen gün bu şeyi. Serum fizyoloji.
Şunlar falan olsa hadi eyvallah diyeceğim. Bu zaten yirmili satılan bir şey abi.
Evet, bunun onlusunu üç yüz dokuz liraya sattılar bize.
Onu nereden buldun?
Burada iki yüz kırk dokuz mu? iki yüz otuz dokuz, yirmilisi.
Şu şeylerin yedeklerinden alalım ya.
Aynen, Bruno'nun yedeğine bakacaksın, o Otri bebe.
Yumuşak uç diye hortum lazım bize, hortum.
Bir tane bundan aldım bu arada.